Evet arkadaşlar, bugün o çok beklenen ana geldik. Bugün ilk YouTube videomu çekiyorum. Aslında çok fazla, yani iki üç sefer falan YouTube'a video yükledim sanırım, hatırlamıyorum. Fakat sildim sonradan, hoşuma gitmedi, beğenmedim, bir şeyleri ne eksik olduğunu düşündüm. Bugün birazcık, yani bu video sadece neden bir YouTube videosu açıyorum, YouTube kanalı açtım, YouTube, YouTube size şundan bahsedeceğim, neden YouTube videosu, YouTube'a içerik üreteceğim, bunu bahsedeceğim. İlkincisi çok sıkılıyorum, gerçekten acayip fazla sıkılıyorum ve öyle böyle güzel içerikler, güzel content çevirebileceğime inanıyorum. Ee, fazla zaten birkaç arkadaşım YouTube videosu, YouTube kanalı açmam gerektiğini söylemişti zaten. Yani bu noktada hep istiyordum ama hep erteliyordum. Çünkü hani kameram vardı. Hmm, bir tane işte aksiyon kamerası falan filan. Yani bütün ortam sağlanmıştı açıkçası. Tek yapmam gereken şey kamerayı önüme koyup videolar çekebilmek veyahut da çekmek. Her neyse, birazcık manzarayı göstereyim size. Birazcık içerik, yani ne içeriği çekeceğimin hakkında birazcık bahsedeceğim. Ee, ilk etapta vlog, tamamıyla vlog çekmeyi planlıyorum. Çünkü yani vlog aslında şöyle, sadece vlog değil, işte şuraya gittim, buraya gezdim, işte arkadaşlar siz de buraya gezin, hmm, harika yemekler var falan filan. Bu bana göre bir içerik değil. Ban- bana göre olan içerikler aslında podcast içerikleri. Ama e, sadece mikrofon başına oturup böyle bir şeyler söylemek de istemiyorum. Çünkü hani benim fikirlerim, tamam benim fikirlerim ama hani bilmiyorum, biraz garip geliyor. Şey, çok fazla kendimi değerli hissediyormuşum gibi hissediyorum ama sarmıyor yani. O yüzden daha önce yapan var mı bilmiyorum. Vardır belki ama e, vloglu podcast tarzı, yani podcastli vloglu tarzı bir şey çekeceğim. Yani hem vlog çekeceğim hem de podcast tarzı bir şey yapmak istiyorum. Bence gayet okey yani. Yürürken bir şeyler <laughs> hakkında bahsedebilmem lazım. Bahsederim de büyük ihtimal. Ee, bence güzel bir içerik olur. Ondan sonra düşüneyim. Yani genel olarak böyle çok fazla edit yapmaya falan vesaire bilmiyorum. Aslında biliyorum ama çok fazla bilmiyorum. O yüzden mümkün olduğunca bir on dakikalık veyahut da aynen ya on dakikalık videolar benim için gayet yeterli yani. Daha fazlası olursa izlenmez. on dakika tam ideal gibi geliyor bana. Belki daha kısa tutarım. Hiçbir fikrim yok. Daha gerçekten şey yapmadım yani. Nedir onun adı? Ee, detaylıca düşünmedim. Yani kaç dakikalık video çekeyim, ne yapayım, ne edeyim, işte ne konuda bahsedeyim falan. Aslında ee, neden geç video yüklediğim hakkında birazcık konuşacağım.
Arkadaşlar ben bu videoyu aslında kaç gün önce, aynen dün, dün çekecektim, tamam mı? Ben sabah beş, sabah beş sularında uyudum. Aynen bayağı sabah beş sularında uyudum. Ve saat <laughs> ananı ya düşüp duruyor. Saat altıya kadar arkadaşlar ben karabasan geldi. Orospu çocuğu. Bütün kabile bastı beni amına koyayım. Anlatacağım şimdi olayı, bir saniye. Abi her şey mükemmel, tamam mı? Yattım uyudum. Abdest var, gusül var. Hiçbir sıkıntı yok o konuda. Ondan sonra her neyse yattım uyudum. Kafaya koydum, rüya görüyorum, tamam mı? Rüyada da çok saçma bir an oldu. Bir tane kızın yanımda neydi, çok garip bir şey söyledi, tamam mı? Ayıktım, tamam mı lan dedim, ne oluyor falan. Ulan bir anda bir daraltı geldi, tamam mı? Bakın normal karabasanlar nedir? İşte siyah gölgeler gelir basar böyle. İşte birkaç saniye hareketsiz kalırsın. Sonra bismillah dedim gitti. Abi git. Kardeşim gitmiyorlar gitmiyorlar. Orospu çocukları büyük ihtimal bütün kabile geldi, tamam mı? Ya gerçekten bütün kabile gelme olmuş olasılıkları var. Çünkü ben farkındayım her şeyin yani. Rüya gibi de değil gibi de ama karabasan olduğuna eminim. Abi diyorum ki bırakın beni. Sonra diyorum ki işte felak okuyorum, naz okuyorum. Abi yok. Kesinlikle salmıyorlar. Bir tanesi özellikle ona çok kuruldum. Şimdi kapalı bir tane kadın, tamam mı? Ben bu arada rüyada felçim. Yani böyle ağzım yüzüm kaymış. Böyle kenarda oturuyorum sadece. Abi o kapalı bir tane kadın geldi, tamam mı? Otobüsteyiz. Ben de otobüste neden felç olduysam otobüste felcim. Abi kadın böyle baktı. Engelli piç dedi. Yürüdü gitti, tamam mı? Bak nasıl kuruldum var ya. Her neyse. Ben var ya ağzım yüzüm götüm kaydı benim yani. Ben biliyorum her şeyin farkındayım ama tepki veremiyorum. Gerçekten çok uzun süre tuttular. Yani saat beşte uyuduğuma yüzde yüz eminim. Kalktığımda saat altıydı yani. Ben bir saat mücadele ettim amına koyayım. Yani çok kötüydü her şey. Kalktım annemi aradım. Dedim anne bana okuyup üfleyin. Dedim. İşte annem de ne oldu falan filan dedi. Dedim böyle böyle. Dedim karabasan cinlendik. Dedi ki bir şey olmaz. İşte ben zaten muz kaldı mesela. Ben bir de ben o önceden fark etmiş, şeyi fark etmiş. Ben yaklaşık kaç gün önce ya? Bir hafta önce falan Bandırma'daydım yani kendi memleketimdeydim. Ee, annem beni bir gece üstümü örtmemiş miyim ne olmuş böyle yani üstünü ört gibisinden uyandırmaya çalışmış ve ben böyle kalmışım, tamam mı? Bayağı kitlenmişim anneme. Hiç konuşmamışım, hiçbir şey yapmamışım. Sadece böyle kitlenmişim, ben hatırlamıyorum. Ondan sonra annem dedi ki zaten sende bir şey var falan filan. Dedim amına koyayım galiba cinler sardı peşimizi. Öyle yani birkaç gündür kötüyüm.
Şimdi evler çok dağınık. Gerçekten çok kötü yani. Dağınık. Pis değil, dağınık. Ee, bugün bütün eforumu, bütün şeyimi e, sanırım çamaşır yıkamaya harcayacağım. Çünkü şöyle bir, nasıl gösterebilirim? Şöyle bir çamaşır dağı var, tamam mı? Yani tamamıyla bu eforumu buna harcayacağım. Ondan sonra dur bakayım bir düşüneyim ne yapacağım. İşte temizlik falan filan, saat gece sekize kadar sanırım bununla uğraşırım. Başka da yapacak bir şeyim yok zaten, düşüneyim. Akşama da videoyu yüklerim büyük ihtimal. Saat şu an kaç? İki buçuk. Zaten yeni uyandım. ikide falan uyandım. Aslında on iki alarm kurdum ben işlerimi erken bitireyim diye de. İşte tek yaşamanın en kötü şeyi alarmlar sikinizde olmuyor yani, direkt erteleye bastığınız zaman çok acil bir işiniz yoksa uyuyabiliyorsunuz. Benim de üç günüm boş olduğu için şey oluyor. Neyse, şeyi unuttum lan, kendimden bahsetmeyi unuttum. Önemli mi? Önemli aslında da. Neyse, birazcık kendimden bahsedeyim bari. Merhaba, ben Arda. <laughs> on dokuz yaşındayım. Haziran'da yirmiye gireceğim. Zaten iki bin yirmi beş oldu. Her neyse. Neyse işte on dokuz yaşındayım güncel olarak. Ee, fizyoterapi okuyorum. iki senelik. İstanbul Sağlık ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu. Acayip uzun bir ismi olan okulda bir oku- okuyorum. Bir özel hastanede, hastane ismini veremem çünkü sikiyorlarmış, öyle derler. Bir özel hastanede staj yapıyorum. Genel olarak günlerim sıkıcı geçiyor. Arkadaşlarım var çok yakın. Aha dur lan, buradan Ömer'le Yusuf. Siz var ya, sizin siz bu video hakkında çok dalga geçeceksiniz. Dalga geçmiş sikerim ben anasını. Her neyse, burada dördüncü duvarı yıkalım dedim. Ee, ondan sonra İstanbul'dayım, tek yaşıyorum. Ortaköy'deyim. Şöyle zaten yani az çok videonun başında gördünüz ama göstereyim. Böyle bir yerde yaşıyorum. Yani şu manzara olmasa ben zaten kafayı tırlatmıştım büyük ihtimal. Her neyse. Öyle yani, bu videoluk bu kadar olsun. Birazcık e, kendimden bahsetme tarzı olsun. İşte ne yapacağım hakkında birazcık söyledim. Genel olarak bu kadar. Ee, akşama da belki ekstra bir şeyler eklerim, bir şeyler konuşuruz vesaire. Birazcık keyfime bağlı açıkçası. O yüzden kendinize iyi bakın. Şu anlık görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar çok kısa bir şey bahsetmek istedim. Ben şu anda bu videoyu telefondan işte editlemeye çalışıyorum. Ama daha kapsamlı bir şeyler yapabilmem için de e, benim bilgisayardan yapmam lazım. Şu anda bilgisayardan e, edit programları araştırıyorum. Hangisi daha uygun, işte uygun fiyatlı tarzı. Birkaç tanesine baktım ama hoşuma gitmedi. O yüzden video birazcık salt haliyle kaldı. Kusura bakmayın. İşte zamanla oturacak her şey yani. Siz de çok şey aramayın arkadaşlar. <laughs> Bay bay.